Emir koçum iyi misin ha? Emir.
Emir.
İyiyim iyiyim komutanım iyiyim.
Geliyorlar.
Roketçi. Emir. Hadi koçum hadi aslanım. Hadi kalk indir şunu hadi. Hadi koçum hadi aslanım. O roketi sana yedireceğim. İt herif. Kolay mı sandın lan sungurları öldürmek? At ulan hadi at. At roketi.
Gerçekten bu çocuk şu an kafayı yedi. Bombadan herhalde. Bombadan yedi kafayı.
Allah'ım sen kadir olansın. Yolumu şaşırtma.
Sakın ıskalama çaylak. Yoksa biteriz.
Bitmeyiz evelallah. Bismillah.